Herkese selamlar ve merhabalar. Bu videoyu stüdyodan çok ama çok uzaklardan çekiyorum arkadaşlar. Şu anda Çin Halk Cumhuriyeti'ndeyim. Yaklaşık 10 saatlik bir uçuştan sonra buraya geldim. İşte o 9 saatlik uçuştan sonra sesim gerçekten çok kötü ama sizlere göstermem gereken şeyler var. Hemen kamerayı çeviriyorum ve bakacağım şey ne oluyor biliyor musunuz? Vivo 200 Pro. Şimdi şöyle bir durum var. Diyelim ki çok büyük bir marka yeni bir ürün çıkartıyor. Buradaki ürünü dünyaya nasıl duyuruyor? Bugün buna yakından bakacağız. Vivo gerçekten dünyadaki en büyük telefon üreticilerinden bir tanesi. Hani Türkiye'ye yeni geldiği için böyle küçük ya da yabana atılabilir gibi düşünmeyin. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ve bizi Çin'e davet etti. Dedi ki biz Vivo 200 Pro'yu tanıtacağız. Gel bizimle beraber bunu Türkiye'ye duyur. Ben de tamam dedim. Şimdi sizinle beraber burada Vivo 200 Pro tüm dünyadan basın mensuplarını çağırdığında telefonu dünyaya nasıl tanıtıyor buna yakından bakacağız. Teknolojik ürünler dünyaya nasıl lanse ediliyor, bizlere neler gösteriliyor sizlere anlatmış olacağım. Tabii ki ilk olarak alanla beraber başlayalım. Burası arkadaşlar TÜYAP gibi bir yer anladığım kadarıyla. Burada direkt olarak bizleri kocaman bir maket karşılıyor ve buradaki maketin anlamı aslında büyük. Biz telefonun içerisine buradaki lensleri koyduk bence diyorlar. Abla da orayı devamlı temizliyor. Anladığım kadarıyla yoğun bir dokunma ilgisi var. Çünkü dünyanın birçok yerinden bakın basın mensubu insanlar hala gelmeye devam ediyor. Ve burada Vivo 200 Pro bizlere gösterilmiş olacak. Şimdi ben buradan içeri gireceğim. İçeride ne olduğunu biliyorum. Bu içerideki alanda bizlere biraz önce etkinlikte Vivo 200 Pro hakkında bilgiler verildi. Ardından da telefonlara bakmamıza izin verildi. Şimdi sizinle beraber gelin önce bir etkinliği kısa böyle 5-10 saniyelik bir introsuna bakalım. Neler yaşamışız bunu göstereyim. Ardından da telefona bakacağız.
Bakın size inanılmaz bir şey göstereceğim. Şu anda Vivo gibi çok büyük bir marka lansman yapıyor. Bir bu tarafıma bakın. Bir de bu tarafıma bakın. Dünyanın birçok yerinden gelen gazeteci var. Ben en öne geldim. Ve şu anda Vivo'nun en önemli isimlerinden bir tanesi telefonunu anlatıyor. Şu anda mini modelinde X200 Pro Mini'den bahsediyor arkadaşlar. Bizim de ekibimiz şu anda burada. Buradan çıktıktan sonra telefonlara da bakabiliriz. Ki zaten öncesinde baktık. Diğer markalara göre önce gösteriyor Vivo. Bir heyecanlanalım diye. Bakın burada tüm sahne falan böyle şey dahil. Ayrıca YouTube'dan anlık olarak canlı yayın yapılıyor. Ekipler bu şekilde. Gördünüz mü? İnsanlar heyecanlandıkça bu şekilde de alkışlamalar yapıyor. Bu arada şu ileride MediaTek'in yani işlemcisinin telefonun üst düzey yöneticileri gibi insanlar da var. Böyle sadece kendi aramızda toplandık takılıyor gibi değiliz. Çok büyük şirketlerin CEO'ları falan da burada. Etkinlikte görmüş olduğunuz gibi olay bu şekildeydi. Şimdi gelin sizlerle beraber telefona yakından bakalım.
Vallahi tünelin içerisinde kapkaranlık kaldım.
Yavaş yavaş da aydınlanıyoruz. Gelen herkesi de tabii ki Vivo. Biz onları, onlar bizi çekiyor. Ve telefonlar burada. Hadi gelin bir tanesini elimize alalım ve bakalım. İşte bizi Çin'e getiren telefon elimizde. İlk olarak tasarımla beraber başlamak istiyorum. Ben bu köşeli tasarımları seviyorum. Her köşeli tasarım telefonda da bunu net bir şekilde söylüyorum. Elinize aldığınızda kendisini hissettirebiliyor. Farklı renkler var. Ben bu gri rengi tercih ettim. Biliyorsunuz gri renk artık son zamanlarda çok moda oldu. Özellikle titanyumla beraber. Şöyle bir gölgelendirme oyunları ile sizlere göstereyim. Yorumlar kısmına yazın. Yani bir amiral gemisi telefon aldığınızda tasarım sizin için ne kadar önemli oluyor? Buradaki tasarıma göre karar veriyor musunuz? Çok sevinirim. Bu arada etrafımdaki insan sayısı arttıkça da gürültü artıyor. Hani beni idare ederseniz de sevinirim. Şimdi buradaki kameralara bakalım. En önemli detay kamera. Bakın 1, 2, 3 tane, 4 tane kameramız var ve bunlar Zeiss'le beraber geliştirilmiş. Özellikle ana kameramız Sony sensörünü kullanırken Zeiss lensiyle beraber 200 megapiksel çözünürlüğünde fotoğraflar ve videolar çekebiliyor. Bak şöyle birazcık kadrajımı kaldıracağım. Ardından da kameramı açacağım. Birazcık insanları çekelim sizinle beraber. Burada fotoğraf moduna giriyorum. Geniş açılı lensimiz var. 15 milimlik çekimler gerçekleştirebiliyor. Burada ana kameramız var. Ana kameramız hemen burada insanları görünce bakın bir de öneri gösterdi bana. Ona biraz sonra geleceğim. 46 milimimiz var. 3.7 milimimiz var. Ama bakın herhangi bir şekilde burada dijital zoom yapmıyor. Direkt olarak pikselleri kameradan çekiyor. Yani bozulma yaşamıyoruz. 10x için buradaki abiye gideceğim. Bakın çok net. Şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Abi de hızlı bir şekilde netledi. Ben şöyle daha da uzağa gideyim. Ama tabii ki önümü kapadı. Abi önümü kaparsan ben seni çekerim. Hemen buradan portre videoya gidiyorum. Portre video çünkü beni biraz etkiledi. Abi sen bu çekimi hak ettin. Ana kameraya geliyorum. 2x yapalım, birazcık zorlayalım. Bakın hafif saçları dalgalı. O saçları ne kadar ayırabildi onu göstermek istiyorum sizlere. Şu özellikler durdurma ve anlık olarak fotoğraf video çekme de var. Geliyorum. Oynatmaya başlıyorum. Yorumlara yazın. Şu sinematik modda saçlar nasıl ayrılmış? Arkaya göre başarılı mı? Bence güzel. Yani böyle sizi sinematik video çekiyorum, arkada bir şey göstermek istemiyorum konusunda çok mutlu eder, onu net bir şekilde söyleyeyim. Bir tane portre fotoğraf çekeceğim. Yine abiyi çekeyim. Hemen 35 milime gidiyorum. Aa, uzaklaştı. Tamam, 135 yapalım. Ve daha zor bir fotoğraf çekelim. Arkası dönük. Abi hareket halindeyken çektim. Hemen gidiyorum abiye. Bir şey söyleyeyim, anlık olarak fotoğrafla oynadı. Bu bizim diğer abla. Hemen yüzünü gördük. Şöyle bir 10x. Bu pozisyonda çekmeyin kardeşim beni. Abinin tekrar fotoğrafını çekmek istiyorum. Bakın arkasında da birisi var. Ne kadar başarılı bir şekilde ayıracak ona bakalım. Nasıl anlık değiştirdi gördünüz mü? Bak Şu saç ayrımına bak. Güzel. Bu Android telefonların gerçekten artık portre video konularındaki başarısı beni çok mutlu ediyor. Harika bir deneyim. 135 milimden bunu yapıyor. Anayla da yapalım. Beni çeken bir abla var. 35 milimle yapıyorum. Onu çektim. Ablanın fotoğrafına bakalım. Anlık yine fotoğrafla oynadı. Güzel. Biraz yüzüne de makyaj yaptı bu arada. Bunun bir ayarı olabilir. Ona da bakmak gerekiyor. Onda da 200 Pro var elinde. Şimdi buradaki telefon ne kadar güçlü bir telefon? Tamam, kamerayı anladık. Onu da söylemiş olayım size. Telefonun içerisinde Dimensity 9400 var arkadaşlar. Yani çok güçlü bir telefon şu anda bizlerin elinde. Buradaki büyük ekranla beraber siz buradaki nimetleri kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben Çin'de olduğum için tabii ki içerisinde bir Çin ROM'u var. Ondan dolayı da sizlere herhangi bir şekilde şeyi gösteremiyorum. Yani böyle Google Play Store'a gireyim bir şeyler yapayım yok. Burada Çin kurallarına göre oynuyoruz. Ama tabii ki Türkiye'de satışa çıktığında incelemesini de yapmış oluruz. Şöyle telefonun ekranı büyük, güzel ve içerisindeki işlemci de güzel. Tüm gün kullanacaksınız, oyun oynayacaksınız. Ardından da burada fotoğraf video çekeceksiniz. Peki ne kadarlık bir bataryamız var? Telefon böyle çok ince bir telefon değil. Çok hafif bir telefon da değil. Kalın dersem hakkını yemiş olurum. Ağır dersem yani biraz hakkını vermiş olurum. 6000 mAh'lik bir batarya var içerisinde ve bu 6000 mAh'lik batarya arkadaşlar sizi tüm gün yetirecektir. Onu söylemiş olayım. Şöyle bir elime alayım bakın. Tutuyorum şöyle. Güzel yani köşe çerçeveleri, tasarımları. Vivo X200 Pro güzel bir deneyim sunuyor. Farklı bir rengi var mı onu da bulmaya çalışayım. Hatta size o sırada diğer insanlar ne yapıyor onu da göstereyim. Bakın burada başka bir abi. Aa, sorry, arkasına geçmeyeyim. Kendi kendime de özür diledim ondan. Videosunu çekiyor ama bak renkleri nereden aldığını da görebiliyoruz. Hemen şöyle gireyim. Bak mesela beyaz renk buradan alınmış. Abi de şu anda onu çekiyor. Beyaz renk güzel bak. Şu biraz parlıyor. Şimdi onun çekimini rahatsız etmeyeyim. Kömür rengimiz var. Bakın şöyle çok net bir şekilde anlayabileceğiniz bir renk. Mavi var. Bunu ben havalimanında da görmüştüm. Parmak izi bırakıyor mu? Hemen canlı canlı test. Hiç kayırma yok. Yok, bırakmadı galiba. Bıraktıysa da küçük ekrandan göremiyorum. Abi sildi. Abi çok özür dilerim ya. Sen bunu yeni sildin ama yaptı mı? Yorumlara yazın. Şurada biraz yaptı ama bu her telefonda olacak bir şey. Ama ben size bir şey söyleyeceğim. Bu dışarıdan çok güzel gözükse de bence en güzel renk bu ya. Şu titanyum meselesi. Abi bu farklı. Alacak olanlar varsa bunu alabilir. Hemen şöyle size biraz daha içeriği de gezdireyim. Burada insanlara neler gösteriliyor diye. Bakın burada özel bir alan gerçekleştirilmiş. İçerisine çiçek konulmuş. Bu gerçek buz mu? Aa, gerçek buz. Bu arada şakasız gerçek buz. Herkes dokunuyor. Is it real, yes?
Real ice, it's real ice.
Where are you from?
Mexico.
Mexico. Oh, long travel. I'm from Turkey.
Turkey.
See you soon.
Burada da X200 Pro ile çekilmiş fotoğraflar var. Buradaki fotoğraflar tabii ki her zaman gerçeği yansıtır mı? Yani oynamama var mı? İnsanlar bunları hep merak ediyor. Ama ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben telefon incelemelerinde gerçekten güzel fotoğraflar çekmeye çalışıyorum. Tabii ki böyle bir şey çekemesek de en azından kendi köprümüzü çekebiliyoruz. İşte o zaman bu fotoğrafların gerçek olup olmadığını falan anlayabiliyorsunuz. Ama bak şunu net bir şekilde söyleyeyim. Biraz önce gördüğünüz fotoğrafla istinaden bu fotoğraf gerçek. Bu fotoğraf gerçek. Bu fotoğraf gerçek. Bu fotoğraf gerçek. Yani zaten tutup da buraya fake bir şey koyacaklarını düşünmüyorum. Abi beni çekiyor. Çekebilirsin abicim, hiç problem yok. Tekrar şu şekilde yola devam ediyoruz. Bir telefon lansmanı dünyada nasıl yapılıyor? Buna canlı canlı bakıyoruz. Aa bakın, yapay zeka. Dimensity 9400 ile beraber bu yapay zeka nimetlerini de kullanabiliyorsunuz. Ve burada konuşmalar gerçekleştirebiliyoruz. Türkçe konuşamıyor büyük ihtimalle. He can speak Turkish?
No, merhaba.
Merhaba. <laughs>
I used to stay in Turkey for 2 years.
Ah, 2 year.
Selling, no selling. Yeah.
For what?
For Vivo Turkey.
Vivo Turkey.
Yes.
Ah, do you know Selin?
Selling, yeah. We just, Yeah.
Yeah, I'm come with Selin. Do you know any Turkish word more?
Merhaba. More, Ben <laughs> Marie.
Okay, thank you. Blue M Copilot when speak Turkish?
We don't have this kind of plan right now. For the Blue M Copilot in China, it's only support Chinese right now.
Şu şekilde devam edeyim. Burada bu arada mini versiyonu da var. Bakalım mini versiyon ne kadar miniymiş. Aa bak, mavi ne kadar güzel. Bir şey söyleyeceğim. Bu canlı bir eleştiri olsun. Bu renk biraz rakibe benzemiş. Ben olsam bunu yapmazdım. Peki siz olsanız yapar mıydınız? Ben bu rengi koymazdım. Abla benden rahatsız oldu. Kimsenin çekimini bölmeyelim. Şöyle geçeyim. Aa bak, pembe de var. Bak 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 bak. Bu mini. Bakın. Bu da güzel bir seçenek olabilir ya. Kadınlar için özel olarak ürünler üretilmesi gerçekten güzel oluyor. Çünkü özellikle saat konusunda falan ciddi manada sıkıntı çekebiliyorlar. Size dedim ya bu arada fotoğraflar gerçek mi diye. Çok güzel hazırlamışlar ya. Dünyanın birçok yerinde lansmana katıldım. Böyle canlı canlı fotoğraf çekip deneyebileceğiniz alan az var. Bu da aslında biraz ürünlere olan güvenden dolayı. Burada ne var? Ha, burada kahve veriyorlarmış. Burada bir şey yok. Tamam, okey. Şu köşeden yavaşça dışarı çıkalım.
Videoyu yine burada kapamak istedim çünkü yüzlerce gazeteciyle beraber yaşadıklarımızı gördükten sonra böyle bir kapanış yapayım dedim. Şöyle göstereyim. Bir bura, bir de bura şöyle. Arkadaşlar gerçekten çok büyük emek var. Sesimden anlıyor musunuz bilmiyorum. Burnum tıkandı. Uçakta çok kötü hastalandım. Şu an biraz toparladım. Burun akıntısı olarak tabii ki. Allah'a şükür herhangi bir halsizlik falan yok. 3 gün daha buradayız. Fabrikaya gidebiliriz. Abone olursanız mutlu olurum. Hadi ben yerime gidiyorum. Görüşürüz.